Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. İnna enzelnahu fi leyletil kadr. Ve ma edrake ma leyletul kadr. Leyletul kadri hayrun min elfi şehr. Tenezzelul melâiketu ve'r-ruhu fîhâ bi'izni rabbihim min kulli emr. Selamun hiye hattâ matla'il fecr. Sadakallahul azim.
Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Estağfirullahel azim, estağfirullahel azim, estağfirullahel azim ellezî la ilahe illahu, el hayyel kayyum ve etûbü ileyh. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri, vehlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Esirgeyen ve bağışlayan Allah'ın adıyla. Ya Rabbel Alemin, her şeyi yoktan var eden ancak ve ancak sensin. Bütün hamdler ve şükürler sana mahsustur. Sen bütün noksanlıklardan münezzehsin Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve selleme, ailesine, ashabına ve bütün müminlere salatu selam eyliyoruz. Ya Rabbel Alemin, bu sahur vaktinde ellerimizi yüce dergahına açtık. Dualarımızı kabul olan dualardan eyle. Allah'ım, bu oruçlu ağzımızla sana niyaz ediyoruz. Dualarımızı kabul olan dualardan eyle. Ya Rabbel Alemin, bu vaktin hürmetine, bu günlerin hürmetine, Ramazan ayının bu mübarek günleri hürmetine, bütün geçmiş günahlarımızı bağışla, bütün kusurlarımızı bağışla Allah'ım. Şüphesiz tevbeleri kabul eden, tevvab olan sensin. Rahman ve Rahim olan, merhamet eden ancak ve ancak sensin. Merhametini istiyoruz, bize merhamet eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bu seher vaktinde ellerimizi yüce dergahına açtık. Günümüzü hayırlı kıl, bereketli kıl. Bugün içinde başımıza gelebilecek her türlü kazalardan, belalardan, musibetlerden, afetlerden sana sığınıyoruz. Bizi muhafaza eyle Allah'ım.
Ya Rabbel Alemin, bu vaktin hürmetine ellerini açmış duamıza katılan bütün mümin kardeşlerimizin hastalarına Şafi ismin hürmetine şifalar ihsan eyle. Borçlu olanlara kolay edalar ihsan eyle. Geçim darlığı çekenlere hayırlı, bol bereketli rızık kapıları ihsan eyle. Evlerinde huzursuzluk olanlara huzur ihsan eyle. Sıkıntılarını gider Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bu dünyada bize hayırlı, güzel, bereketli bir ömür ihsan eyle. Bu dünyada sana hakkıyla kulluk yapan kullarından eyle bizleri. Ya Rabbel Alemin, şu an Gazze'de ve bütün Müslüman beldelerde zulüm gören mümin kardeşlerimize yardım eyle. Bilhassa Gazze'deki mümin kardeşlerimize inayet eyle. Onlara zaferler ihsan eyle. Onların düşmanlarını Kahhar isminle kahru perişan eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bize birlik ve beraberlik ver. Birlik ve beraberliğimizi daim eyle. Gerçek şuurluk, kardeşlik şuuruyla bizi şuurlandır Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, dua edin icabet edeyim buyurdun. Biz de dua ediyoruz. Dualarımızı icabet edilen dualar arasına katarak kabul eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, biz ancak sana ibadet eder ve sadece senden yardım dileriz. Sana dua ederiz Allah'ım. Sonsuz hazinenden bize ikram eyle. Verdiğin sonsuz nimetlere hakkıyla şükreden kullarından eyle bizleri. Ya Rabbel Alemin, bizi razı olduğun güzel bir ahlak ile süsle. Bizi nefsimizin ve şeytanın vesveselerine uymaktan muhafaza eyle Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, sevmediğin ve razı olmadığın her şeyden bizi muhafaza eyle. Sevdiğin ve razı olduğun her şeyin sevgisini kalbimize koy. Ahlakımızı güzel ahlak eyle. Kur'an ahlakıyla süsle ahlakımızı Allah'ım. Ya Rabbel Alemin, bütün dualarımızı, ibadetlerimizi dergah izzetinde kabul eyle. Allahümme Rabbena atina fid dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azaben nar. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim.